Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz olan Özge Yağız'ın bir paylaşımı ve paylaşımda Gökberk Demirci'ni etiketlemesi ve bir yorum yazması sosyal medyada da çok beğenilmiş. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz Gökberk Demirci ile olan arabada bir fotoğrafını paylaşmış. Biz aynı yolda mevsimler boyu diye paylaşımı yapmış ve bu paylaşımı ben de sizlerle paylaşıyorum. Gerçekten çok hoş bir paylaşım. Her zaman birlikte olmaları ve Gökberk Demirci'yi çok sevmesi fanlarının, hayranlarının çok hoşuna gitmiş. Arkadaşlar, bu paylaşımı Gökberk Demirci de kendi sosyal medya hesabından paylaşmış. Bundan sonraki videomda ben de sizlerle bunu paylaşacağım arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.